Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Değerli dinleyenler, hadi gelin sözü uzatmayalım. Hemen bugünkü hikayemize geçelim. Benim adım Yusuf. 32 yaşındayım. Bundan bir yıl önce İstanbul'da göz bebeğim olan, küçük ama umut vadeden bir iş yerim vardı. Konfeksiyon ve tekstil işine girmiş, birkaç çalışanımla birlikte oldukça iyi siparişler almaya başlamıştık. O sıralar karım Sultan'la mutlu bir yuvamız olduğunu sanıyordum. Her sabah erkenden kalkar, fabrikaya uğrar, kesimler ve dikimler kontrol edildikten sonra yeni müşterilerle toplantılara giderdim. Sultan ise evimizde düzeni sağlamakla, alışverişle ve zaman zaman da benimle dükkanı ziyaret etmekle meşguldü. İstanbul'da hayat pahalılığı, stres, bitmeyen trafik derken yine de ikimiz de çok şikayet etmezdik. Çünkü geleceğe dair umutlarımız vardı. Bundan 6 ay önce işlerim aniden bozulmaya başladı. Önce birkaç müşterim çeklerini ödeyemedi. Sonra fason çalıştığım bir atölye kapanma kararı aldı. Ekonomik belirsizlik, döviz kurunun dalgalanması, üstüne de sektör içi çekişmeler derken kazandığım parayı kısa süre içinde borçlarımı kapatmak için kullanmaya başladım. Sultan ise işlerin kötü gittiğini hissetse de bir şekilde üstesinden gelirsin diyerek bana moral vermeye çalışıyordu. Ama ben her gün bankalardan gelen telefonlarla iyice bunalmış, uykusuz geceler yaşamaya başlamıştım. Aylar geçtikçe durum umutsuz bir hal aldı. Son çare olarak dükkanı devretmeyi düşündüm. Oysa benim gözümde o dükkan, yıllardır hayalini kurduğum, bağımsızlığımın ve gururumun sembolüydü. Yine de iflas bayrağını tamamen çekmemek için bu adımı atmaya mecburdum. Eşimin ailesi ise tam bu noktada devreye girdi. Kayınpederim Ordu'nun bir köyünde kendi arazisinde fındık üretimi yapar. Uzun yıllardır köyde yaşar, toprakla, hayvanlarla haşır neşir olmayı sever. İstanbul'a her geldiğinde buradaki kargaşa beni boğuyor. Köy hayatı gibisi yok, der dururdu. Eşim Sultan'ın baskısıyla ve kayınpederimin davetiyle kepenkleri indirdiğim gibi eşyalarımızı toplayıp köye taşınma kararı aldık. İçimde koca bir yenilgi hissi, İstanbul'da tutunamamanın, ailemi orada mutlu bir hayatla yaşatamamanın ezikliği ama her şeye rağmen kendimi yeni bir başlangıç olacak, hiç değilse huzurlu bir çevrede yaşarız diye teselli etmeye çalıştım. Sultan ise babamın yanında olursak en azından kira derdi, geçim sıkıntısı gibi şeylere kafa yormayız. Birikmiş birkaç kuruşumuzla yeni bir iş kurabiliriz diyerek benim moralimi düzeltmeye çalışıyordu. Ancak insan kendini başarısız hissetti mi ruhunun derinliklerinde bir öfke birikiyor. İstanbul'dan ayrılırken geride bıraktıklarım, hayallerim, gururum hepsi bir anda yıkılıp gitmişti.
Yine de içimden bir ses, her şeyden uzak, sakin bir köy hayatı. Belki de ihtiyacın olan tam da budur diyordu. Maalesef o ses kısa süre sonra yerini çok daha karmaşık duygulara bıraktı. Ordu'nun yüksek tepeleri, yeşilin binbir tonu, temiz hava, İstanbul'un kalabalığından ve egzoz kokusundan sonra buraya adım attığım ilk gün içimi tarifsiz bir rahatlama sardı. Kayınpederim bizi evinin ikinci katındaki odalara yerleştirdi. Kendisi yaşlı olsa da dinç bir adamdı. Uzun boylu, saçlarının yarısı ağarmış ama hala güçlü kuvvetli. "Hoş geldiniz evlat. Senin de keyfin yerine gelir inşallah. Şimdi el birliğiyle toparlarız her şeyi" diyerek sırtımı sıvazladı. Köye 2 hafta olmuştu yerleşeli. Kayınpederim <coughs> özür dilerim. Kayınpederimle tarlaya gitmeye, fındık bahçelerindeki işleri öğrenmeye başladım. Sabahın erken saatinde kalkıp hayvanlarla ilgileniyor, öğlen sıcağında bahçeye inip fındık ağaçlarının etrafındaki otları temizliyordum. Her yerim ağrıyordu fakat yine içimde bir boşluk, bir tatminsizlik vardı. Kendimi yetersiz hissediyordum. Tam bu sırada evin içinde beklenmedik bir şey oldu. Hiç beklemiyordum. Sultan'ın kız kardeşi Zeliha, yani benim baldızım, apar topar köye gelmişti. 26 yaşındaki bu genç kız, kadın yeni boşanmıştı. İstanbul'da evlendiği adamla aralarındaki sorunlar büyümüş, sonunda ayrılmaya karar vermişler. Kayınpederim bu habere önce öfkelendi. "Adam gibi seçemedin mi eşini" diyerek Zeliha'yı suçlamış ama sonuçta olan olmuştu. Zeliha boşanmanın tüm yıkıcılığıyla bir süre annesinin yanında kaldı. Ardından babasını da görmek için köye bizim yanımıza geldi. Zeliha'nın gelişi evin atmosferini bir anda değiştiriverdi. O girdiği her odaya canlılık getiren uzun saçlı, ince yapılı ve bakışlarında tuhaf bir hüzün barındıran bu kadın, yeniden bekarlığa dönmenin şaşkınlığını yaşadığı ortadaydı. Yine de bir şekilde güçlü görünmeye çalışıyordu. Sultan ona sarılıp ağlarken "Geçecek, her şey geçecek, bak ben de buradayım, sen de buradasın" diyerek kardeşine destek olmaya çalışıyordu. Zeliha ile olan etkileşimim ise oldukça sınırlıydı. Ben genelde bahçede köy işleriyle meşguldüm. O da bir köşeye çekilip eski defterlerini karıştırırmış gibi duruyordu. Ancak arada göz göze geldiğimizde bakışlarında garip bir merak sezer gibi oluyordum. Zaman ilerledikçe köydeki hayatımız bir rutine oturmaya başladı. Kayınpeder evin idaresiyle Sultan ve Zeliha'yı daha çok ilgilenmeye yönlendiriyor. Bana da "Gel evlat, şu tarlaya bakalım" diyerek iş öğretiyordu. Akşamları sofraya hep birlikte yemek yiyor, bazen evin önünde çay içip sohbet ediyorduk.
Zeliha bir süre sonra boşanmanın ilk şokunu atlatmış olacak ki biraz daha gülümsemeye, bizimle muhabbet etmeye başladı. Hem İstanbul anılarını hem de kendi evlilik sürecinde yaşadığı acıları zaman zaman anlatıyordu. Ben de arada destekleyici şeyler söylüyor, üzülme, bir kapı kapanır, diğeri açılır gibi klasik laflarla teselli etmeye çalışıyordum. Bir akşam kayınpederle Sultan erkenden uykuya çekilmişti. Ben ise avluda bir köşede oturuyor, karanlığın içinde hafifçe esen rüzgarı dinliyordum. Kafamda hala İstanbul'da bıraktığım hayat, iflasım, borçlarım, yeni bir başlangıcın zorluğu gibi bin bir düşünce. Tam o esnada Zeliha elinde bir fincan çayla çıka geldi. "Uyuyamadım, biraz hava alayım dedim," dedi bana sessizce. Gözlerindeki buruk ifade içimi sızlattı. "Boşanmak kolay değil, değil mi?" diye sordum. Hafifçe başını salladı. "Hayat bir anda alt üst olunca insan ne yapacağını şaşırıyor," diye mırıldandı. O gece belki de ay ışığının romantik bir yanı vardı. Belki de Zeliha'nın hüzünlü bakışlarına karşılık ben de içimdeki tüm kırgınlıkları hissettiğim için bir yakınlık duydum. Uzun uzun konuştuk. İkimiz de İstanbul'da kendimize ait bir hayat kurmaya çalışıp başarısız olmuştuk sanki. O kötü bir evliliğe düşmüş ve yıpranmıştı. Ben ise iş hayatında tökezlemiş, koca şehrin yıprattığı bir adamdım. Paylaştığımız bu ortak yenilgi duygusu aramızda bir bağ oluşturuyordu. Ertesi günlerde yine akşamları avluda ya da gündüzleri fındık toplarken Zeliha ile daha sık sohbet etmeye başladık. Sultan buna pek aldırmıyor, iyi anlaşıyorsunuz ne güzel diyerek işi kendi haline bırakıyordu. O da farkında değildi. Sonuçta kız kardeşiydi, benden birkaç yaş küçük. Fakat ben Zeliha'nın bakışlarında eskiye göre daha farklı bir ışık görüyor, ister istemez etkileniyordum. İnsanın içindeki boşluk bazen tüm ahlaki bariyerleri aşabilecek güce sahip. Bunu daha o anlarda anlamalıydım. Ama anlamadım. Dikkat etmedim. Zamanla tehlikeli bir çekimin ipuçları belirmeye başladı. Kayınpederimin bir gün iş için şehre inmesi gerekti. Sultan da alışveriş için aşağıdaki kasabaya gidince evde sadece ben ve Zeliha kaldık. Sultan akşamüstü döneceğini söylemişti. Kayınpederimin ise bir gece şehirde kalması muhtemeldi. O gün fındık bahçesinde pek de iş yoktu. Ben de evde dolanıp duruyordum. Zeliha ortalıkta uğraşıyor, bazen televizyona göz atıyordu. Öğlen yemeği zamanı geldiğinde hadi mutfağa geçelim bir şeyler hazırlayalım dedim. Mutfakta dolanırken tezgahta aynı tabakları uzanıp duruyor, hareketlerimiz ister istemez birbirimize çarpıyordu. Zeliha bir ara durup bana baktı. "Yusuf abi, sen de mutsuzsun değil mi?" diye sordu. Sorusunun sıcaklığıyla kala kaldım. Ne demek istiyorsun diye cevap verdim. İstanbul'da seni yiyip bitiren bir şey var gibi duruyorsun dedi. Gözlerim dolmuştu neredeyse. Haklısın, kolay değil dedim yutkunarak.
Zaman durdu sanki o an. O kadar yakındık ki nefeslerimizi hissediyorduk. Yasak olduğunu, ahlaken yanlış olduğunu, hayatımın en büyük hatası olacağını içim biliyordu. Ama yine de bir şey beni çekiyordu. Zeliha bir anda başını göğsüme yasladı. Ben de refleks gibi elimi onun omzuna koydum. Sıkma canını dedi. Fısıldar gibi. İçimde tarifsiz bir dürtü kabardı. Birkaç saniye böyle kaldık. Sonra o uzaklaşmaya yeltendi ama ben durduramadım kendimi. Dudaklarım onun alnına değdi. Onunki benim boynumda gezindi. O an gözlerimi kapattım. Sanki dünya silindi. O günden sonra Zeliha ile yakınlaşmamız hız kazandı. Kimi zaman herkes uyuduktan sonra odamdaki kapıyı tıklıyor, kimi zaman da bahçede bir köşede. Fakat zamanla Zeliha'nın talebi de değişmeye başladı. İlk günlerde gizli saklı bir heyecan, bir kaçamak anı gibi yaşanan bu durum, Zeliha'nın kalbinde aşka dönüşüyordu. Sanki yaşadığı travmanın da etkisiyle benim kollarımda kendini değerli hissettiğini söylüyordu. Seninle geçirdiğim her an beni yeniden hayata bağlıyor diyordu. Ben de bu sözleri duymaktan tuhaf bir gurur duyuyordum. Gel gelelim Zeliha çok geçmeden daha fazlasını istemeye başladı. Öyle yalnızca birkaç dakikalık anlar değildi bu. Bu böyle olmamalı dedi. Ne diyeceğimi bilemedim. Nasıl yani diye sordum. Ablamla evlisin, ben senin baldızınım. Bu günahın sorumluluğunu taşıyamam. Eğer gerçekten benimle olmak istiyorsan ablamdan boşan ve beni al diye ekledi.